45 yıldır bir Maltepe'li olarak Beşçeşmeler bölgesinde özel olarak seven, Yalı Mahallesi'ni özel olarak da seven birisi olarak söyledikleriniz ya da uyardıklarınızla ilgili aslında bizim daha önce tespit ettiklerimizden çok daha farklı bir sorunla, yani sürpriz diyebileceğim bir şey olmadı. Ama şöyle başlayayım. 530 bin oldu Maltepe'nin nüfusu. Gerçekten bir yerel yönetim açısından 530 bin neredeyse büyük şehir nüfusu başka, yani Türkiye içerisindeki. Dolayısıyla burada sanırım önce biraz kendimizin de bir kentte yaşamanın sorumluluğunu taşımamız gerekiyor. Bu çevre temizliği sadece bizim çalışma arkadaşlarımızın, belediyenin çözebileceği bir şey değil. Yani bu genç arkadaşımız ifade etti aslında. Bazı alışkanlıklarımız var. Bu alışkanlıklarımızdan da vazgeçmemiz gerekiyor. Bahsedildi bu sigara kullanımları da dahil olmak üzere. Yani şuradan kalktıktan sonra da hepimiz bir arkamıza bakalım. Gerçekten bazen biz de hani böyle konuşuyoruz ama kendimiz de aynı şeyleri yapıyoruz. Şu görüşleri de aldık doğrusu biz bu temizlikle ilgili yaptığımız toplantılarda. Biz tabii ki sokağa atacağız ve temizlik işçilerinin görevi nedir? Temizlik işçilerinin görevi böyle bir şey değil. Gerçekten çok ciddi emek veriyoruz. Biz göreve başladığımız zaman diliminden itibaren en çok karşımıza çıkan şey çevrenin ne kadar kirli olduğu, çöplerin niye bir türlü alınmadığı. Çöpleri de alıyoruz, çevreyi de temizliyoruz ama hiçbir şey değişmiyor. Galiba biz kendimiz değişmediğimiz için, alışkanlıklarımızı değiştirmediğimiz için de bu sorun daha büyüyerek gidiyor. Önce bu konuda hani biraz gerçekten biz Maltepe'de yaşayanların, mahallelerde yaşayanların da özel bir çaba göstermesi gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Bu açık alanlarla ilgili, ya hepimiz bir araya geldiğimizde şöyle şeyler konuşuyoruz. Çocuklarımız için oyun alanları gerekiyor. İşte gençlerimizin, yaşlarımızın rekreasyon alanlarına, park alanlarına ihtiyacı var. Sonra bu alanları yapıyoruz, ya bu alanlar işte başkaları tarafından kullanılıyor diyoruz. Şimdi orada da gerçekten hani her şeyi polisiye bir kontrol mekanizmasıyla çözmemiz de çok mümkün değil. Bu çok da şık olmayacak zaten. Hani sürekli güvenlik için kamera yerleştirelim, bekçiler dolaşsın, işte polis ceza yazsın, belediye ceza yazsın. Ya bunların hiçbiri yapılmadan da biz kendi kontrolümüzü kendimiz sağlayabiliriz.
O yüzden mahallede birlikte yönetelim dedik biz. Hani bütün bu yaptığımız ya da sorun olarak önümüze koyduğumuz şeylerin çözüm önerilerini hayata geçirirken bizler aslında birbirimizin davranış biçimlerini iyileştireceğiz. Daha nazikçe birbirimizi uyararak bu olumsuz davranışlardan vazgeçmemiz gerekecek. Dolayısıyla bu çevre kirliliğiyle birlikte açık alanların kullanımı, şimdi bağımlılıkla mücadeleyle ilgili pek çok çalışmamız var. Çok mahallemizde bu uyuşturucu kullanımı ile ilgili toplantılarda dile getiriliyor. Huzur toplantılarında valiliklerle, emniyetle, kaymakamlıkla yaptığımız toplantılarda dile getiriliyor. Ve aslında bütün bu birimlerin de bu alanlarla ilgili çalışmaları var. Ama diğer taraftan bizler başka türlü bir farkındalık da yaratmak zorundayız. Yani çocuklarımızın davranış biçimlerini, enerjilerini atabilecekleri başka alanlar yaratmalıyız. Biz bir taraftan da bunları çözmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla her çözüm önerisi olarak getirdiğimiz şey aslında tersine bazen de şöyle şeyler yaratabiliyor. Bütün bu alışverişlerin yapıldığı mekanlar haline gelebiliyor bütün bunlar. Evet, sokakların aydınlatmaları özellikle kadın arkadaşlarımız ve çocuklar açısından son derece önemli. Belli saatlerden sonra güvenlik açısından karanlık ortamlar sıkıntılı olabiliyor. Dolayısıyla bu alanlarla ilgili özel çalışmalarımız var. AYEDAŞ'ta yaptığımız görüşmeler var. Bu yer altına alınması gereken kablolarla ilgili şeyler söylendi. Bu bir ya da iki hafta önceydi sanırım. Yaptığımız toplantılarda bunları da dile getirmiştik. Halk ekmekle ilgili zaten muhtarımızla yaptığımız toplantılarımızda da dile getirilmişti. Dolayısıyla İBB ile yaptığımız görüşmeler ki tekil olarak da buradan giden talepler var. Bunlarla ilgili çözüm önerileri geliştirilecek. Bir kentli olmanın, kentte yaşıyor olmanın işte bazı sorumlulukları olduğu gibi bazı avantajları da var. Şimdi biz bir taraftan bu avantajları hepimize sunabilmek için çaba gösteriyoruz. Bir taraftan da sorumlulukları yerine getirmemiz gerekiyor. Yani o kentli hakkı dediğimiz kentsel yaşam standartlarımızı yükseltecek çalışmaları yaparken ama kentte bir arada yaşamanın getirdiği sorumlulukların da hepimiz tarafından yerine getirilmesi bizim için önemli. Bir kültür katmanının içindeyiz burada. Yani Maltepe'nin gerçekten enteresan bir tarihi var. 9. yüzyıla tarihlenen Küçükyalı'daki Arkeopark'tan alındı. İşte Cumhuriyet öncesi mübadeleyle göçen bu alanda dahil olmak üzere. İşte aslında Kartal'la bir geçişkenliği olan Cevizli Tekel alanının içerisindeki buluntular da dahil olmak üzere. Çok ciddi bir kültür katmanının içindeyiz. Bunun farkındayız ve bu güzellikleri aslında hep birlikte paylaşabilmek için de bir tarih araştırması, Yapılıyor, bir çalışma da yürütülüyor aynı zamanda. Ama yaşadığımız yere sahip çıkmak, bu kültürün mekansal dokusunu korumak da bizim elimizde. Hani bir arkadaşımız beş çeşmeler dört çeşmelere döndü dedi. Şimdi evet, yani hani gerçekten bizim yaşadığımız çevreyle kurduğumuz ilişki sürekli oradan alan değil, onu biraz da koruyan yerden bakmamız gerektiğini de gösteriyor bize. Bu meydan da dahil olmak üzere bir çalışmamız elbette var. Yani Koruma Kurulu'yla, Büyükşehir Belediyesi ile ve Maltepe Belediyesi olarak yaptığımız çalışmalar var. Burada yapmaya çalıştığımız bir kısıtlamanın ötesinde bir düzen geliştirmemiz gerekiyor. Hepimizin birbirinin haklarına riayet etmesi gerekiyor. Kamusal alanların daha açık olması gerekiyor. İşte bu sivil mimari örnekleri dediğimiz, su yapıları dediğimiz yapıların etrafının daha açık olması gerekiyor ki biz bütün bunları fark edebilelim. Dolayısıyla biz uzun vadede Maltepe ile ilgili yaptığımız çalışmalarda da aslında yayalaştırılmış bir meydan projemizle birlikte, uygulamamızla birlikte kitap fuarının da hani bize öğrettiği toplu halde bir araya geldiğimiz mekanların ve kamusal mekanların kültür sanat faaliyetleri açısından kullanıldığında gerçekten kentte yaşıyor olmanın nimetlerinden hepimiz de faydalanmış oluyoruz. Beşçeşmeler bölgesi bu anlamda gerçekten yukarıda yaptığımız meydandan çok daha farklı, yani mahallenin muhtarlarıyla başlayan Beşçeşmeler ve aşağıdaki Feyzullah Efendi Çeşmesi'yle devam eden, genişleyen, daralan küçük meydancıklardan oluşan amorf bir kent dokusu. Bu kent dokusunu korumak da sadece yerel yönetimin değil, bu kültürel farkındalığın hepimiz tarafından algılanıp aslında hepimiz tarafından korunması gerekiyor. Gerçekten yaşadığımız yerin tarihini bildiğimiz zaman kıymetini daha fazla biliyoruz. Yani her şeyin metalaştığı bir ortamda biz bir değer yargısından bahsediyoruz. Birbirimize saygı duymaktan bahsediyoruz. İşte belediyedeki çalışma arkadaşlarımızın tek görevinin sokakları süpürmek olmadığını, hani bizim de davranışlarımıza daha dikkat etmemiz gerektiğini, bu aynı zamanda bir komşuluk hukuku olduğunu da ifade etmek istiyorum. Yani tek tek sorunlar var, sokaklarla ilgili bizim aldığımız notlar da var. Bunlarla ilgili elbette bizler çalışmalarımızı yapacağız. Ama alanda yaptığımız kısa gezide de bizim, hani ben Maltepe'de yaşayan birisi olarak, hani belediye başkanı olduğum için de sürekli bana gelen, işte bu sokak hayvanlarıyla kurduğumuz ilişkilerde dahil olmak üzere elbette birlikte yaşadığımız canlılar Ama gerçekten öyle bir kutuplaşmaya doğru gitmeye başladık ki lütfen bu kutuplaşmanın da önüne geçelim. Yani bir tarafta hayvanseverler, bir tarafta da bütün hayvanların ortadan kaldırılması ve itlaf edilmesini öneren kesimler oluşmaya başladı. Bu gerilim noktası da işte bazen besleme sıkıntılarıyla ilgili de olabiliyor. Aynı binanın içerisinde, parkın içerisinde bu yanlış beslemeler yüzünden de aslında hemşerilerimiz birbirleriyle kurduğu ilişkilerde gerilim yaşayabiliyor. Daha dikkatli davranmamız gerekiyor bunlarla ilgili. Daha önce de ifade ettik. Bizim bir bakım merkezi, hayvan bakım merkezi ile ilgili bir projemiz, hem Büyükşehir Belediyesi hem Ataşehir Belediyesi ile ortaklaşa yürüttüğümüz bir projemiz var. Proje çalışmaları daha doğrusu neredeyse tamamlanmak üzere, uygulamaya geçilecek. Ama biz sokak hayvanlarının hani saldırgan değilse birlikte yaşadığımız hayvanların sürekli bir yere biriktirilmesinden öte saldırgan hayvanlarımızla ilgili bakımların yapılması, bunların elbette rehabilite edilmesiyle ilgili çalışmalarımızı yapacağız. Ama onlara iyi davranmamız gerektiğini de lütfen ve sahiplenilmesi gerektiğini de ifade etmek istiyorum. Çünkü kural şu aslında her yerde, elbette bizlerin görevidir. Aşılarını yapmamız gerekiyor, popülasyonu dengede tutmamız gerekiyor. Yani kısırlaştırma çalışmalarının devam etmesi gerekiyor. Öte yandan saldırgan köpeklerimizle ilgili rehabilitasyon sürecinin tamamlanması ama en nihayetinde onların sahiplendirilmesi en önemli durum. Onun da altını çizmek isterim. Tabii mimar olunca bütün kentsel dönüşümler 6 ay içerisinde çözülebilecekmiş gibi bir durumumuz da var. Şunu söyleyeyim, özel olarak hani bütün bu bölgelerle ilgili kentsel dönüşüm deyince bir kere şeyi bir netleştirelim kafamızda. Binaların yenilenmesi ya da bizim 3 tane mahallemiz var kentsel dönüşüm alanı ilan edilen 2005 yılından itibaren Gülsuyu, Gülensu, Başıbüyük. Buralarda yürütülen faaliyetlerle parsel bazında yıkıp yeniden yaptığımız binalar, yani hepsi işte bir yasaya bağlı olduğu için 6306 sayılı yasaya, hepsine kentsel dönüşüm diyoruz. Dolayısıyla beklentimiz tek bina yıkıldığında bile hızlı dönüşüm sağlayabilmek için oranın emsalinin artırması ya da işte Kadıköy sınırlarındaki 207 emsal niye öyle de bizde neden farklı bir emsal var? Kent dokuları o yüzden birbirinden farklıdır. Dolayısıyla yani her yerde böyle emsallerin uygulandığını düşünürsek bütün her yer birbirine benzeyecektir. Birincisi bu. İkincisi koruma altındaki alanlarımız var dedik. Burası gibi kentsel sit alanı, dokuları, gabarileri yani yükseklikleri ve mevcut tescilli yapıların da korunması ile ilgili bir sürecimiz var. Bunun dışında imar plan notlarımızda zaten bu eski binaların dönüştürülmesi açısından teşvik edici uygulamalar var.
Yani sadece parsel bazında değil de yanınızdaki parselle birleştiğinizde emsal artışlarımız var. Ada bazında toplaştırıldığında emsal artışları var. Şimdi bunlar yokmuş gibi hani düşünülüp sürekli bir emsal ve kat artışı üzerinden hani 530 bine de geldik ya artık sokaklarımızı bile temiz tutamıyoruz. Hepimiz parklanma sorunlarından bahsediyoruz. Gerçekten bunun ötesinde nüfusun arttırılmasını teşvik edecek çalışmalardan hızla uzaklaşmak gerekiyor. Ben 45 yıldır Maltepe'de yaşadığımı söylüyorum. Şunu samimiyetle söylüyorum, 10 yıldır, hani belki son 15 yıldır ama 10 yıldır nüfus artışı da o kadar hızlı olmaya başladı ki bizim ne otopark ihtiyacımızın karşılanması, ne yeşil alan ihtiyacımızın karşılanması, ne çocuklar için oyun alanlarının karşılanması mümkün olmayacak. Her yapılan yeni sitede ilave nüfusları çekiyoruz. Biz 5 yıl sonra aslında bu trafik sorununu daha fazla konuşuyor olacağız. Çevre temizliğini de muhtemelen daha fazla konuşuyor olacağız. Dolayısıyla nüfusu tetikleyecek davranışlardan ve yapılaşma koşullarından uzak durmamız gerekiyor. Bunun alternatifleri nedir? Finans modeller de dahil olmak üzere bunlar üzerine bizler çalışmalar yapıyoruz. Kiptaş'la görüşme yapıyoruz, bankalarla görüşme yapıyoruz. Hani bunları nasıl hızlı bir şekilde dönüştürebiliriz diye. Ama şundan emin olun, bir mimar olarak uzun yıllar meslek odasında bu alanda çalışmalar yapan bir kardeşiniz olarak emsal artışları sadece sonumuzu getirir. Depreme karşı da daha dayanıklı bir çevre oluşturmamış oluruz. Çünkü binamızın sağlam olması hani yollarımız kapalı olduktan sonra hiçbir işimize yaramayacak. Yani bizim binamız sağlamdır, diğeri değildir. İşte komşumuzu kurtarmaya gidemeyeceğiz. Bunu bir bütünlüklü sistem içerisinde ele almanın önemli olduğunu da ifade etmek isterim. O yüzden biz toplumcu yerel yönetim modelini, katılımcı bir yerel yönetim modelini Maltepe'de birlikte nasıl inşa edebiliriz diye sormuştuk. Ve bunun arayışlarıdır aslında bu toplantılar. Dolayısıyla sizin bir şeyleri bize yazıp ya da burada açık kürsü kullanmanızdan öte mahallelerde örgütlenip mahalle meclislerini oluşturarak sürekli bizlerle birlikte, sürekli ya da biz sizlerle birlikte bu çalışmaları sürdürmemiz gerekiyor. Devamlılık olduğu zaman, yani bu 3 ayda bir işte toplanalım anlamında söylemiyorum bunu. Sürekli bir çalışmayı örgütleyebilirsek biz gerçekten yerel yönetimde başarılı olacağız. Çünkü sorumluluk sadece yerelde işte 2000, 3000 Maltepe Belediyesi çalışanının sorunu değil, 530 bin nüfusun hep birlikte aslında bir seferberlik ilan ederek belki bu süreci hep birlikte çözebiliriz diye düşünüyorum. Ben şimdiden katkılarınız için çok teşekkür ediyorum. Burada tekil tekil cevaplamadığımız notlarımız var ama hepsinin notlarını aldık ve bunlarla ilgili dönüşler sağlayacağız sizlere.
Ve 18 mahallemizdeki toplantıları bitirdikten sonra ikinci tura başlayacağız. Bu arada Başıbüyük'le ilgili 21 Ekim şu anda taslak programın içerisinde Başıbüyük mahallemizdeki toplantı. Onun da bilgisini vermiş olayım sizlere. Ben hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Başkan yardımcılarımızdan eğer ilave etmek istedikleriniz varsa sizlerin de, sizleri de dinlemek isteriz. Çok teşekkürler hepinize, çok sağ olun.